Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün size tekrardan güzel bir liste oluşturdum. Ama bugünkü listem biraz kısa sürecek ne yazık ki. Bugünkü listemde son 10 yılda Türkiye'de en çok satan otomobilleri ve toplam kaç adet sattıklarını araştırdım ve sizin için listeledim. Ama işin komiği son 10 yılda satılan arabaların neredeyse hepsi aynı araçlar. Onun için listem çok uzun sürmeyecek ama gene de sizi bilgilendirmek için tek tek bu araçların hangileri olduğunu ve kaç adet satıldığını hızlı bir şekilde anlatacağım. Hadi gelin son 10 yılda Türkiye'de en çok satan otomobiller ve satış adetlerini sıralayalım. 2023 yılında Fiat Egea Sedan 80.768 adet satılarak birinci sırada yerini almış. 2022 yılında tekrar Fiat Egea 70.493 adet satmış. 2021'de Fiat Egea hala lider ve 67.132 adetlik bir performans sergilemiş. 2020 yılında da Fiat Egea 69.110 adet satılmış. 2019'da da Fiat Egea bizim karşımıza çıkıyor. 2019'da da 68.495 adetlik bir satış rakamı yakalamış. 2018'de tekrar Fiat Egea karşımıza çıkıyor. 65.200 adet satmış. 2017'de ise Fiat Egea tekrardan zirvede olup 63.800 adetlik bir satış performansı yakalıyor. Listemde 2016 yılında ise Fiat Egea liderliği başkasına devretmek zorunda kalıyor benim listemde ve 2016'da Renault Fluence 60.825 adetlik bir satışla o sene en çok satış yapan araba modeli oluyor. 2015'te de aynı model Renault Fluence 58.200 adetlik bir satış yapıyor. 2014'te de Renault Fluence 55.600 adetlik bir satış rakamına ulaşıyor. Yani arkadaşlar son 10 yılda en çok Türkiye'de satılan iki araba modeli var. Bunlardan bir tanesi Fiat Egea, diğeri ise Renault Fluence. Ki zaten bence tahmin etmek zor değildi bu arabaları. Çünkü her zaman kafamızı çevirsek muhakkak bir tanesi bizim karşımıza çıkıyor, bu iki modelden bir tanesi. Listem bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Hepinize görüşmek dileğiyle. İyi günler.